Birçok farklı dizi ve filmde rol alan, ekranların sevilen ismi Murat Yıldırım kimdir? Annesi ve babası aslen Mardinli olan Murat Yıldırım, babasının öğretmenlik görevi nedeniyle 1979'da Konya'da dünyaya geldi. Tiyatro ve müziğe ilgi duyan Yıldırım, okuduğu Yıldız Teknik Üniversitesi'nde oyunculuk kulübüne katıldı ve 3 yıl amatör olarak tiyatroda oynadı. Yıldız Teknik Üniversitesi'ndeki arkadaşları aracılığıyla televizyon dünyasına giren Yıldırım, ekranlara ilk olarak 1999 yılında Ayrılsak da Beraberiz adlı diziyle geldi. 2004 yılında Bütün Çocuklarım dizisinde Mesut karakterini canlandıran Yıldırım, oyunculuğa Büyük Yalan dizisiyle devam etti. 2006 yılında ilk uzun soluklu çalışması olan Fırtına dizisinde başrol oynayarak ün kazandı. Dizi çekimleri sırasında Burçin Terzioğlu ile aşk yaşamaya başlayan Yıldırım, 2008'de Terzioğlu ile evlendi. Ancak evlilikleri kısa sürdü ve çift 2014'te boşandı. 2006'da Altın Portakal Ödülü'ne aday olan Araf filminde başrol oynadı. 2007'de ise başrolünü Tuğba Büyüküstün'le paylaştığı Asi dizisinde Demir karakterini canlandırdı. 2009 yılında ise Asi bittikten sonra Aşk ve Ceza adlı dizi için anlaşma imzalayan Yıldırım dizide başrol oynadı. Yine 2009 yılında Büz Sancısı adlı filmde Beren Saat'le başrol olarak yer aldı. 2012'de Show TV'de yayınlanan Suskunlar adlı dizide Ecevit karakterini canlandırdı. 2015'te Kocan Kadar Konuş adlı filmde Ezgi Mola ile başrolü paylaşan Yıldırım, 2016'da Gecenin Kraliçesi adlı kısa süren dizide Meryem Uzerli ile başrol oynadı. 2016'da Kocan Kadar Konuş Diriliş, 2017'de Sonsuz Aşk, Ayla ve İlk Öpücük adlı sinema filmlerinde de yer alan oyuncu, son olarak 2020'de başlayan Ramo adlı dizide sevenlerinin karşısına çıkmaya devam ediyor. 2017-2019 yılları arasında Kim Milyoner Olmak İster adlı yarışma programında sunuculuk yapan Yıldırım, Faslı oyuncu İman Elbani ile 13 Kasım 2016'da dünya evine girdi.